<laughs>
Abi lütfen durma ya. Jetta'larda eskiden bir dokuz vardı kanka. Düz bir dokuz ama T D I değil.
Kalkamıyorum ki. <laughs> Kara duman atıyor.
Çekmiyor lan, tam gaz geliyor.
<chuckles>
Lan o.
Yaklaş. <chuckles>
Hmm, duman da atmıyor, önden çeker ya. Abi.
<laughs>
Çekiyor.
<laughs> Ya güzel.
Lan.
<chuckles> Arkadan birileri çağırıyor. İt <chuckles> İt abi.
Aa kalktım lan.
<chuckles>
İt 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 it.
İt abi.
Oğlum. Kaç kaç kaç, arkadan kaç, arkadan kaç.
İt it it. <chuckles> İt <unintelligible> İt lan it.
Karda olur ya böyle.
Kaydırma kaydırma. Aha.
Aa, debriyajda kalkıyor.
<chuckles> Dur arabayı alayım ben.
Hadi. Abi bu neymiş böyle ya? Köyde bineriz diye jet de aldık station. Biraz şaka makinesi yaptık arkayı.
Abi ben kaldım burada ya. Hmm.
<laughs> Abi senin abi. O kadar fan sesi geliyor ki.
<chuckles> Çok kayıyor. Hmm.
<laughs>
<chuckles> Abi sen gelmeden kalkamayacağım sana.
Ehliyette on beş metre kaydırma muhabbeti var ya, hepsini kaydırıyor. <laughs>
Abi yürüyerek gel istersen. Hmm.
Abi o araba ne olmuş be?
<chuckles> Arkaya dikkat et.
Koş koş, bas bas bas. Aman. <laughs> O kadar ki aman. O kadar geri kaçıyor ki. Aman. <laughs> Kardalıyor ya. Aman aman aman.
<chuckles> Abi sen diyorduk ki biz.
<laughs> Dur dur, aklıma bir şey geldi, dur.
Abi <chuckles>
Abi kaydırma artık, lütfen kaydırma. Bunda yürümek de zor ki.
<chuckles> Oh.
<laughs>
Ağırlık yapsın mı abi?
Bak gidiyor ama çok yavaş gidiyor.
Kaydırma oğlum.
Durma abi, sakın durma.
Ben buraya nasıl döneceğim ya?
Abi durma.
<chuckles> O kadar bağırdı ki. Hımm.
Kaptır buradan.
Abi bu yol nasıl döneceğiz? Araba dönmüyor.
Kaçıl, ben bir yan vereyim burada. Aman <laughs>
<laughs>
Bu kadar dönüyor muydu lan?
Çeyrek tur döndürdü. Lan lan.
Aman.
Aman aman.
Aman.
<chuckles> Direksiyon da büyük zaten. Airbag'den tutuyorum. <chuckles>
<laughs> Aman abi.
Yavaş yavaş gel yavaş. Sürtüyor. Burada ver, burada ver. <chuckles>
<laughs> Aman gitmeyeyim de aşağı. Burada bir vereyim.
Oy.
Kendini güzel topluyor bak. Gaz gazı kesmem lazım orada. Aman aman aman.
Hayır ya. <chuckles> Airbag ağzıma kaçtı kanka.
<laughs>
Nereden çıkacağım oğlum ben ya?
Geleyim buradan.
Dur lan dur.
Oo!
<chuckles>
Tampon gitti ya.
Çıkar buradan çıkar.
<laughs> Araba hızlanmıyor bile.
Kanka aşağıda çalışanlar var, onlarla kavga edelim.
Gel. Şantiye memuru.
<chuckles>
Allah. Bak.
Direkt arabayı üstlerine atacağım. Polis niye geliyor ya? Kim aradı lan polis?
Polis nereden geliyor?
Sana bu arada bu arada bu arada.
Hangi oldu lan? O mu?
Öldü abi.
<laughs> Smackdown.
Ba!
Ne vuruyor lan bu hala?
Baran kaç kaç Baran bu kötü adam.
Lan.
Abi niye?
Hak ettiler.
Jeneratör de benim motor gibi çalışıyor.
<laughs>
<laughs> Temsa.
Kaç buradan kaç. Ya polis buraya nasıl gelsin ki? Üşenir adamlar ya. <laughs> Bir araba yolluyorlar sadece buraya. <laughs> Ver burada ver.
Kanka <laughs> kontrol kalmadı. Bak buradan nasıl vereceğim izle. Of.
Dönemiyorum ki ben.
<laughs>